Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Halil, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hocam bu arada size hocam dememe takılanlar da olmuş.
Evet, bir izleyicimiz öyle bir yorum yazmış. Gökhan Bey de diyebilirsin ama ne bileyim ağız alışkanlığı hocam çok duyuyoruz. Nihayetinde yorumun bir yerinde hani adam doktor bile değil gibi bir şey yazmıştı sanırım.
Biraz
Yani biz fakülteden mezun olurken diş hekimi olarak bir ünvanla çıkıyoruz. Tabii ki o seyircimiz, o izleyicimiz öyle bir yorum yazmak istemiş.
biraz değişik bir bakış açısı hocam. Dediniz, ben şunu da anlamıyorum. Burada rahatsız olduğu şeyin tam olarak ne olduğu benim aklımda belli bir yere oturmuyor yani.
Yani demek ki kendisinin o an hoşuna gitmemiş öyle hitap etmen. Neyse diyelim, geçelim.
O zaman başka bir yorumla devam edelim hocam.
Evet, güzel bir yorum vardı. Oraya geçelim.
Evet, bir soru yorumu var. Bunu konuşursanız sevinirim demiş. Hemen yorumu okuyorum.
Hı.
Kanalınızı çok beğendim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Öncelikle teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Diş eti çekilmesi ve sonrasında grefti tedavisiyle ilgili görüşlerinizi merak ediyorum demiş izleyenimiz.
Evet, o izleyicimizin sorusunu ben de gördüm, yorumunu daha doğrusu. Şimdi diş eti çekilmelerinde greft uygulamasını merak etmiş izleyicimiz. Şimdi yumuşak doku grefti bahsettiğimiz konu bu, bahsedeceğimiz konu bu. Greftlemeden bahsedeyim önce. Şimdi greftlemek bir dokunun ağız içerisinde bir başka bölgeye ya da vücuttaki bir dokunun bir başka bölgeye transferi. Bunun adına greftlemek diyoruz. Daha sonra buraya bu dokuyu yerleştirdikten sonra yeniden orada kanlanıyor ve o dokunun orada yerleşmesi, gelişmesi, yenilenmesi sağlanmış oluyor. Yumuşak doku greftleri, diş eti greftleri çok sık kullandığımız bir tedavi şekli. Çünkü diş eti çekilmesi bir önceki videolarımızda da çok kez bahsettik. Çürük gibi değil ya da bir dişin kırılması gibi, kaplamayla çözülmesi vesaire gibi bir durum değil. Hastanın hiçbir sağlık sorunu yok. Hiçbir diş eti, ağız diş sağlığı bakımıyla alakalı bir problemi yok. Bir bölgede travmaya bağlı, genetik olarak o bölgede bazı alışkanlıklara bağlı bir çekilme gelişiyor ve dişinde hassasiyet oluşabiliyor ya da estetik bir alanda çekilme olduğunda o bölge hoş bir görüntü yaratmıyor dışarıya. Buralara biz yumuşak doku greftleriyle müdahale edebiliyoruz. Nedir bu yumuşak doku grefti? Hastanın damak kısmından, üst çenede damak kısmından bir parça alarak diğer o eksik olan, kısalmış olan kısma bu diş eti parçasını yerleştiriyoruz. Oraya dikiyoruz ve belli bir iyileşmeyi bekliyoruz. O çekilmiş olan alanı tekrar hastanın kendi diş etiyle tamir etmiş, doldurmuş oluyoruz. Böylelikle hastanın o hassasiyetten yana bir şikayeti varsa onun önüne geçebiliyoruz. Estetik olarak bir şikayeti varsa bunun önüne geçebiliyoruz. Bazen bu tek diş bazlı olmayabiliyor. Generalize bir çekilme söz konusu. Tabii ki bu kadar yoğun bir çekilmeyi bu parçalarla tedavi edemiyoruz maalesef. Orada devreye periodontal tedavileri takip eden protetik tedaviler devreye girebiliyor. Ya da yine greftleme ihtiyacı doğuyor ama bu greftlemeyi dediğim gibi bir parçayla orayı doldurmak olarak ya hastanın kendine ait bir dokuyu transfer ederek ya da yapay olarak dışarıdan bir Yumuşak doku veya sert doku grefti dediğimiz parçalarla o çekilme alanlarını kemik tozuyla doldurabiliyoruz. Daha sonra bunun üzerine yumuşak dokunun yapay, ağızdan değil de dışarıdan hayvan kaynaklı veya sentetik olarak üretilmiş parçalarla o bölgeyi tamamlayabiliyoruz. Tabii bu demek değil ki her diş eti çekilmesi ya da her ağızda çekilme olan bölgeye bu uygulanır demek değil. Orada çekilmenin miktarı, alanı, çünkü diş dokularını 3 boyutlu hayal etmek lazım bunu anlatabilmem için. Sadece dişin görünen bu kısmı olarak değerlendirmek değil de çepeçevre bir dokuda yıkım varsa o zaman tedavi daha da zorlaşıyor ya da mümkün olmayabiliyor. Ya da arka grup dişlerde 2 veya 3 köklü dişlerin kök aralarında bir yıkım varsa o zaman bu greftleme dediğimiz işlem yapılamayabiliyor. Ama temel olarak belirli bölgelerdeki doku kaybının yerine konulmasına greftleme işlemi diyoruz. Hastamızın ya da izleyicimizin sorduğu sorudaki yumuşak doku greftleri de yine hastanın kendi ağzından bir miktar damak bölgesinden alınan parçayla diş etinin yerine konması olarak adlandırabiliriz bu greftlemeyi.
Çok temiz anlattınız, çok güzel anlattınız hocam. Ağzınıza sağlık.
Umarım çok detaya da boğmamışımdır. Dikkat etmeye çalışıyorum ama elimden geldiğince hem aydınlatıcı olsun istiyorum hem de çok detaya girmeden halletmeye çalışıyorum.
Bence gayet bilgilendirici oldu gibi geldi bana. Ben hiç bilmediğim bir konu hakkında aydınlandım tekrar sayenizde.
İyi, sevindim. Ne güzel.
Hastamız da, izleyenimiz de umarım kendisinin istediği cevabı alabilmiştir bu videoda.
Umarım yine her zaman diyoruz zaten hani yorumlara yazılan her şeyi biz mümkün mertebe en hızlı şekilde Reels'la veya YouTube videosuyla ya da yazılı olarak yorumlardan cevaplamaya çalışıyoruz. Burada sözlü olarak geçen kimdi? Arkadaşlardan biri sormuştu. Diş etlerim kanıyor, çekiliyor. Bunlar ne yapılır falan. Aslında bunların hepsi birbirini domino taşı gibi tetikleyen tedaviler ve çözümleri de birini çözmeye başladığınız zaman çözebildiğiniz tedaviler. Yani diş eti hastalığı başlar, önce kanamayla kendini hissettirir. Daha da ileriye gittiğinde koku yapabilir. Diş taşlarının birikimine bağlı estetik olarak görüntüyü kötü gösterebilir. Akabinde çekilmeler başlar. İşte çekilmeler başladığında çok ileri seviyeye gelmeden doğru müdahalelerle önce bir periodontal tedavi, diş taşlarının ve diş eti hastalığının oradan elimine edilmesi, daha sonra da belirli bölgelerde, kısıtlı sahalarda bu greftleme işlemiyle kaybolan diş eti yerine koyulabiliyor belirli seviyelerde olduğu sürece.
Çok teşekkürler hocam. Merak edilenler olursa hangi konuyla ilgili olsun diş hekimliğini ilgilendiren biz cevaplamak için yorumlara bakmaya devam edeceğiz.
Tabii. O yüzden bu videoları da hazırlıyoruz. En azından hani en doğru şekilde, en anlaşılır dilde, şimdi literatür bilgisine boğmak da doğru değil. Hani en anlaşılabilir şekilde ifade etmeye çalışıyorum.
Kesinlikle. Kendinize iyi bakın hocam. Çok teşekkür ederiz. Haftaya bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Halil. Görüşmek üzere.